Ortaya çıkacak ki şu YGS ve KPSS'de çıkabilecek soru tipleri kitabında 350 tane soru var. Bunun 70 tanesi problem. Problemin zaten en büyük sıkıntı problem. Problemde 70 tane soru ve çözümlü sorular pratik yöntemlerle anlatılan şu kitaptaki o 70 soruyu çözdüğümüzde zaten problemlerin 5 tanesini yapabiliyor.
Evet. Evet.
8 problemin 5'ini yapabiliyor. Sadece şu kitapla.
Hadi bakalım.
Yöntem böyle.
Evet, bu kadar iddialısınız.
Tabii evet, iddialıyım bu noktada.
Ben iddiamı da kanıtlayabiliyorum diyorsunuz.
<clears throat> Ki kanıtlıyorum, evet.
Daha önceden çocuklara, gençlere verdiğim derslerde zaten geri dönüşümü aldığıma göre bir problem yok diyorsunuz.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Malatyalılara da 24 Temmuz'da Belediye Konferans Salonu'nda saat 11'de sesleneceksiniz.
Evet, evet.
Peki şimdi programın sonuna geldik. Son olarak aynı zamanda yazarsınız. Gerçi yazdığınız kitaplar zaten muhtemelen matematik üzerine tamamı.
Evet, evet, evet.
Bu iki kitap mıdır? Onun haricinde çalışmalarınız.
Bir de hızlı matematik var. Tabii şu anda LYS'ye yönelik, LYS'de çıkabilecek soru tipleri. Lise 1, lise 2, lise 3, lise 4'lerde ayrı ayrı yazılıda çıkabilecek soru tipleri şeklinde kitaplar, çalışmaları da devam ediyor.
Hı hı.
Bu şekilde.
Farklı farklı matematik üzerine farklı konularda çalışmalarınız devam ediyor.
Evet, yani benim yaptığım şey standardın dışında farklı bir şey.
Aha, evet.
Bu şekilde farklı bir yöntem, farklı bir taktik, farklı bir kitap.
Hı hı.
Bu şekilde olduğu için zaten insanlar da artık standardın dışına çıkmak istiyor. Farklı bir şey düşünüyor.
Böyle olması gerekiyor.
O da çok hem tutuyor hem de başarılı oluyor.
Çok ilginç bir şey değil mi? Bütün dünyanın birçok ülkesi hani ata alan Üsküdar'a geçti derler ya, bizde meşhur bir deyim vardır.
Evet.
Nelerle uğraşırken biz hala belirli konularda inatla aynı şekilde eğitim öğretime devam ediyoruz.
Evet.
Değişmiyor. Çocukların başarısızlığı devam ediyor. Genç nüfus artıyor ama başarı ortada yok. Matematikte, fende, özellikle fende de çok kötüyüz ülke olarak. Sıfır çeken öğrenci sayısında bir artış var. Malatya olarak Malatya geneli Türkiye ortalamasının altında neredeyse. Çok kötü durumdayız.
Şu anda YGS'de 700 bin kişi matematikte sıfır çekmiş. Ama bu 700 bin kişi bu 4 artı 4 artı 4 ile ben bu matematik sıkıntısının bir nebze olsun aşılacağını düşünüyorum.
700 bin kişi. Evet.
Yani güzel bir sistem.
İnşallah diyelim ama öğretmen lazım işte.
Evet. İşte anlatman değil, öğretmen lazım.
Yani evet, öğretmen lazım.
Bunu öğretmen yapabilir. Yani Malatya'da öğretmen tabii ki var.
Tabii ki.
Yani iyi anlatan, iyi bilen herkes var. Bütün dershane hocaları iyi hoca ki dershanede ders veriyor. Herkes, ama burada anlatmanlık ayrı, öğretmenlik ayrı. Öğretmen ise başarılı olur ve ön plana çıkar. Bu proje tamamen öğretmen üzerine. Mesela ben 100 kişiye de ders anlatsam 100 kişi de aynı şekilde faydalanacak. Benim anlatış tarzım o. Herkes aynı şekilde faydalanacak.
Evet, çok iddialısınız.
Onu sorabilirsiniz yani katıldıktan sonra buraya hatta canlı yayın konu olarak öğrencileri alıp burada da konuşma yapabilirler.
Hadi bakalım. Bu şu konferans geçsin ve hemen ardından bu sistemi bir anlatın gençlerimize, çocuklarımıza.
Evet.
Ama sonrasında dediğiniz gibi ben de merak ettim. Yani sonrasında gelebilecekleri, bir hafta sonrasında gelebilecekleri nokta ne olabilir, nasıl olabilir?
Tabii onu görmek açısından ben öğrencileri buraya getireceğim.
Peki, bunun sözünü de alıyoruz sizden.
Yani evet, buraya öğrencileri getireceğim.
Hadi bakalım.
Çocuklarımız, bizler matematikte başarısızız ama bu bizim zekamızla alakalı bir sıkıntı olmasın lütfen.
Değil.
Bunun sıkıntısı işte eğitim sisteminden, bunun sıkıntısı ondan, bundan, şundan ama ortada bir başarısızlık varsa bunun atılması adına yapılan çalışmalardan biri bu.
Evet. Evet.
Bu çalışmayı şöyle bir uzaktan bakmak değil de nedir ne değildir merak ederse izleyicilerimiz son bir kez daha anons edelim. 24 Temmuz Salı günü saat 11'de Belediye Konferans Salonu'nda sevgili Malatyalılar Mehmet Karayiğit, matematikçi yazar sizleri bekliyor olacak. Sonrasında yaşanacak gelişmeleri, gençlerimizin alabileceği, ilerleyebileceği noktaları bizler de merak ediyoruz. Program sonrasında ilerleyen dönemlerde kendileri yine konuğumuz olmaya söz veriyorlar. Biz de merakla, heyecanla bekliyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Rica ederim.
Kolaylıklar diliyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Programımızın sonuna geldik sevgili izleyicilerimiz. 12.03 saatler. Yarın sabah haftanın son iş gününde Cuma sabahında yeni bir günde, yeni bir sabahta görüşebilmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.